Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de jel slime yapımı yapacağız. Hiçbir madde veya hiçbir zararlı katıklı bir madde kullanmadan, yani demek istediğim alkollü madde kullanmadan jel slime yapımı yapacağız. Arkadaşlar bunu daha önce hiç denememiştim video çekerek. Şimdi deniyorum. Ama arkadaşlar bunu böyle yapmayacağız. Komple açacağız. Hem deney hem eğlenceli çocuk videosu olacak, inanın. Sonra da bunu böyle karıştıracağız. Biraz köpürecek. Durun ben bunu koyayım. Evet. Bu köpürecek. Ama köpürmeden önce biz karıştıracağız. Sonra da dediğim gibi köpürecek ve buzlukta da beş on dakika bekleteceğiz. Daha doğrusu on dakika bekleteceğiz. Bakalım köpürmüş mü arkadaşlar? Yok, biraz daha baloncuk çıksın. Ama çok değil, küçücük. Çok büyük de değil. Ha, azıcık köpürmüş. Ha, oldu. Tam istediğim kıvam. Arkadaşlar bunu koyacağız. Biraz şimdi. Arkadaşlar bu arada gizli gizli yapıyorum. Şimdi kapıyı açıyorum. Hazır mısınız? Allah. Durun. Arkadaşlar şu an koyacağım. Ama ilk önce bunu koltuğun üstüne koyalım. Vay, buzluk kar olmuş. Hep kar gelmiş. Şimdi bunu koyuyoruz. Ve on dakika bekletiyoruz. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz on dakika. Ama ilk önce ne yapacağız arkadaşlar? Size yaptığım kağıt telefonu göstereceğim. iPhone. Bakın. Pembe yaptım. Bakın. Bu da duvar kağıdı. Duvar kağıdı çilek. Brawl Stars, Instagram, WhatsApp, Subway Surf, Facebook Lite, Google ve Scary Teacher.